Hmm, bu işim ya. Burası da neresi böyle? Ee, e, hmm. Burası. Neredeyim ben? Ve ben kimim? Hı, u, o, ö, ö. Hmm. Ne yapacağımı bilmiyorum ve, ve burada hiçbir şey yok. Şurada, şuraya bir çıkalım bari. Ah! Bir saniye. Oradaki de ne? Ah. Hmm. Hmm. Oh, oh, oh. Hmm. Şuradaki de ne acaba? Bir saniye. Şuraya bir bakalım. Odun kafam. Ay. Ben biraz şey yapayım. Ah. Aha. Burada bir sandık var. Hmm. İçinde ne var acaba? Aa, burada birkaç birkaç şey var. Şurada bir kaz, burada bir tahta kazma var. Ee, alalım. Burada balta bile var. Şu baltayla kazalım bari. Aa, içindeki eşyalar geldi. Bu da ne? on altı çubuğum var. Çiğ somon, ekmek, elma, akasya kütüğü, ladin kütüğü, sandık. Sandık olduğunu biliyordum zaten. Tahta balta ve tahta kazma hala duruyor. Şun, öncelikle şunları al, almamız yeterli. Alalım şunları. Hmm. Burası nasıl bir yer acaba? Şu, şuraya bir, şuraya bir kıralım. Aa! Kafama düşecek. Hayır, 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 olmaz, olmaz. Ee, neye düşmüyor? Doğuştan şanslıyım galiba. Doğuştan şanslıyım. Şanslıyım yani evet. Şöyle bir gidelim. Vay, güzel, güzel. Odunlar, odunlar şekil, ben çekil. Yani biraz mantıklı anlattım ama iş, iş şey, neyse boş verin. Şu an, aa, meşe kütüğü on bir tane oldu. Aa, bu da ne? Meşe tahtası. Bunları, aa, odunlarım gitti. kırk dört oldu. Ki ben bunları bunu, aa, bunları da yapabiliyorum. Aa, bunun renk, bunun renkleri de farklı olabiliyor. Vay. Hmm. Selam köpekçik. Kurt mu köpek mi ne bileyim ya, neyse. Aa, orada bir su var. Suda azıcık yüz, yüzü, yüzmek, yüzeyim bari.
Yüzme bilmiyorum, yüzme bilmiyorum, yüzme, yüzme bilmiyorum. Hayda, şimdi ben nasıl yüzeceğim? Şuraya bir bakalım. Bunları böyle yaparsam, ah! Çalışma masası. Bunu koyarsam içinde ne olabilir ki? Ah, bunun da, bunun, bu şimdi dokuz kare oldu. Şuraya tıklarsam, ah, burada yapabileceğim şeyleri gösteriyor. Ve eksik yap eksik ve yapabileceğim şeyler de var. Fıçı. Bunu yapmamız, bunu yapmamıza gerek yok. Şimdi bakalım. Ama sandal lazım. İleride ne var çok merak ediyorum. Hmm. Bur- burada pek bir şey yok gibi. Neyse, bir bakalım. Şunu şöyle alalım. Ne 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 ne. Hmm, şimdi bu sandalı koyuyorum. Şöyle. Şöyle. Neyse, şimdi bunları şöyle inelim bakalım. Hmm. Bunu alabilir miyim? Aa, şöyle. Manzara bayağı güzelmiş. He. Hmm. Ama bana kılıç da lazım. Belki yabancı kişiler de gelebilir. Şuraya bakalım. Nasıl yapılıyor bu? Ha, böyle yapılıyormuş. Kolay. Neyse kazalım. Şey yapmak da lazım ha. Ben, ben, bir, ben biraz bir şeyler yapsam iyi olur. Hmm. Ah! Orada ne var ki? Ben yavaş da yürüyorum ya. Sanırım yavaş yavaş yürüyorum. Ha, geldim bile. Aa, ı, neyse. Ah, bu gül mü? Acaba gül olabilir. Na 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 na. Na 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 na. Şöyle baksın. Hmm. Ne yapabilirim acaba?
Hmm. Şuradaki ne? Çakı, çakıl mı acaba? Bakalım. Aa, bu da ne? Çakmak taşı. Ne olduğunu bilmiyorum ama neyse. Oyun şöyle bir bakalım. Maden, maden var diyorlar be. Belki, belki, ma-, belki madende bulabilirim. Bakayım. Ya güneş mi iniyor ya? Ee, neyse. Şöyle bir bakıyorum. Taşı var. Ama bir şey, abi benim suyla bir şeyim yok ki. Bana sadece bir tane maden lazım. Of. Vay be, burada bir sürü, bir, bir sürü siyah beyaz odunlar var. Ama benim işim bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hadi ama. Nasıl bulacağım ki ben? Hmm. Ne yapacağım? Ya. Ha, al, hu, biraz şöyle bakalım. Aha! Güzel bir maden var burada. Şöyle bir kazalım. Ama akşam oluyor. Akşam oluyor. Ama benim acıkmaya da başladı. Sanırım birazdan acı, acıkacak gibiyim. Hı? Ah, orada bir yumurta var. Peki bilmeyeyim. Ama hayır, gece oluyor. Of, hayır, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Hayır, olmaz. Olmaz, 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 olamaz. Anneciğim.